Başkanı Erdoğan Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e devlet nişanı tevcih ediyor. Töreni getiriyoruz canlı yayından ekranlarınıza. değerli konuklarımız, Türkiye Cumhuriyeti ile Kazakistan arasındaki dostluk ilişkilerinin geliştirilmesine yapmış olduğu katkı ve değerli çalışmalarından dolayı 2933 sayılı Madalya ve Devlet Nişanlar Kanunu gereğince Cumhurbaşkanlığı kararıyla Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev'e Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih edilecektir. құрметті қонақтар түркия республикасы мен қазақстан республикасы арасындағы достық қатынастарды дамытуға қосқан үлесі мен еңбегіне орай нөмірі 2933-ші және мемлекеттік ордендер заңына сәйкес президенттік жарлықпен түркия республикасы президенті құрметті режеп тайып ердоған тарапынан қазақстан республикасы президенті құрметті қасым жомарт тоқаевқа түркия республикасының мемлекеттік ордені табысталады Beştepe'de devlet nişanlı tevcih törenini canlı yayınla getiriyoruz ekranlarınıza. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ve Kazakistan Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Tokayev'e, üzere, tokayeve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan devlet nişanlı tevcih etti. Sayın Kasım Cömert Tokayev'in kürsü teşriflerini arz ederiz. Ve iki lider yeniden kürsüde dahili anonsu sizde duyuyorsunuz. Kazakistan prezidenti Kasım Cömert Tokayev Aziz kardeşim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Kazakistan Cumhurbaşkanı aziz kardeşim Tokayev'in dirayetli liderliğinde bölgesinde barış ve istikrar kaynağı haline geldi. Kurmette prezident, kurmette bağırım, kurmette konaklar, баршаңызға ең шынайы сезім сүйіспеншілік және құрметпен сәлем беремін қымбатты бауырым тоқаевтың сындарлы басшылығымен қазақстан өз аймағындағы бейбітшілік пен тұрақтылықтың қайнар бұлағына айналды. Қазақстанның Түрк Қазақстанның жетістіктерін Türkiye yani Türk bağırları retinde biz Erkaşan Mak'tan tutamız. Sayın Cumhurbaşkanı kendi ülkesinde büyük bir dönüşüme imza atarken Türkiye Kazakistan ilişkilerinin güçlenmesine de emek verdi. Prezident Mırza ülkenin ülken özgürlüklerde yüzüge asıra oturup Türkiye Kazakistan karımgatnastarını nıgaytuğa da küş saldı. Bugün de yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizin 5. toplantısını başarılı şekilde icra ettik. Önemli anlaşmaları akt ettik. Bugün biz joğarı dengedeki stratejik alıntıma kastık. 5. besinşi oturusunu sattı türdeyi ötküzüp manzıdaki elisimlerine kol koyduk. Kazakistan'ın Türk Devletleri Teşkilatımızın kurumsallaşmasına yönelik katkılarını da takdirle karşılıyor. Sondayak men, Kazakistan'ın türkü memleketleri uyumun instituttan duruğa koskan ölüyosun, joğar, bagalaymın. Aziz kardeşim, aramızdaki tarih ve kader birliği öyle sağlamdır ki, Kazakistan'ı tanıyan ilk ülke, Türkiye olmuştur. Kırmettir bağırım. Aramızdaki tarih bin takdir birliğinin biriktiği son çalıktı. Türkiye, Kazakistan'da birinci olup mu bu sene Türkiye-Kazakistan diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun 33. yılını idrak ediyoruz. Bu yıl biz Türkiye-Kazakistan diplomatik kurumgatnasının ornağanına 30 yıl dolғаnın atabıtı demiz. İlişkilerimizin bugünkü mükemmel seviyesine ulaşmasının önünü açan müstesna liderliğinizle aramızdaki dostluk ve kardeşlik bağlarının daha da güçlendirilmesine yönelik samimi bir irade sergilediniz. Karım katnastarımızdan kazırga tamasha dingi gece tuğni bergen bir sarabdal başlak nazarla aramızda dostluk bin bağırlastık baylanstarda odan nere nayt şınayı yerik şigerinizde korsettiniz. Türkiye'nin ve Türk milletinin kara gün dostu olduğunuzu 6 Şubat depremleri başta olmak üzere son yıllarda defalarca gösterdiniz. Türkiye'min Türk hultunun kıyın zamanda dosu yekeninizde siz son yılları Esresi Atabaytsak Altın Şahpandağı jersilikini isterek ezindi bir neşe mertli kurs edip verdiniz. İşte tüm bu nedenlerle Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek nişanı olan devlet nişanımızı size tevcih etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Osa sebeplerine baylanıştı. Ben sizge Türkiye Respublikası'nın en joğarı marapatı memleketli kordiyonu tapsırıdı ülkenin mertebe deyip sanayımın. Devlet nişanımızı ülkelerimiz arasındaki sarsılmaz kardeşliğin güçlü bir nişanesi olarak göreceğinize ve taşıyacağınıza inanıyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim eylesin. біздің мемлекеттік орденімізді елдеріміз арасындағы мызғымас бауырластықтың мақты символы ретінде көретініңізге және алып жүретініңізге сенемін алла тағала бауырластық пен сүйіспеншілігімізді мәңгілік қылсын Қадырлы қауым ардақты ағайын ең алдымен түркияның президенті аса құрметті бауырым Recep Tayyip Erdoğan mirzağa ve barşa Türk halkına şinay algısında aytam. Değerli katılımcılar, saygıdeğer kardeşler. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, saygıdeğer kardeşim Recep Tayyip Erdoğan Bey'e ve tüm Türk halkına içtenlikle şükranlarımı bildiriyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin en joğarı memleketlik nagradası Devlet Nişanı Өрденің сіздің қолыңыздан қабылдау мен үшін зор құрмет түркия бір етасіздің Мен отандық немесе шетелдік орден және басқа да марапаттарды қабылдаудан бас тарттым осында шешім қабылдадым кезінде Ben ulusal veya yurt dışı nişanlarını veya başka da ödülleri kabul etmemek e, etmemeyi tercih ettim. Böyle bir karar vermiştim. Alayda bugünkü sizden şişimizden men mağazı erekşede u Fakat bugünkü sizin kararınızın önemi özel diyebiliriz. Bu Kazak Türk intamak taştığı yolnamasındağı mağnası teren tarihi okuyga. Bu Kazak-Türk işbirliği sürecindeki manası derin tarihi bir olaydır. Siz olsa ben babalarımızın amanatına bir kekeminizde tağı bir kursettiniz. Siz bu kararınızla ecdatlarımızın emanetine sadık olduğunuzu bir daha gösterdiniz. Bizge asıl miras boğup kalan bağaj etpes muramız dostluk ben bağırlastık balanslarda bekende tüstünüz. Bize asıl emanet olan paha yetmez mirasımız, dostluk ve kardeşlik bağlantıları güçlendirdiniz. Bu zoharı Türkiye'nin Türk barşa kazak halkına kürsetken yerekşe kürmeti de sanayım. Bu yüksek ödülü Türkiye'nin tüm kazak halkına gösterilen özel bir iltifat olarak kabul ediyorum. O sayıgı bastama tamırı bir dönümen dili ortak halklarımız arasındağı мызғымас достықтың айқын белгісі қастерлі құндылықтарымызды дәріптейтін маңызды қадам бұл хайырлы инициатив көкі бір діни va діли орта белгісі құтсал күcті достлуғның ачық белітісі адымдыр сондай ақ бұл қазақ түрік стратегиялық ынтымақтастығын одан әрі нығайтуға деген өзара ұмтылыстың айғағы Айрыжа. Бұл қазақ-түрк стратегиялық ішбірілігінің дада күшейндірмеге қаршылықлы қарсылықлы yönелішин göstergesidir. Қадірлі Президент Мирза, сіз әлемдік деңгейде көріген ұқпалды аса көрнекті саясаткерсіз. Өңірлік және жаһандық тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуға өлшөссіз үлес қосып отырған тарихи тұлғасыз. Дәйерлі Siz dünya düzeyindeki öngörülü etkili çok bilinen siyasetçisiniz bölgesel ve global istikrarlık ile güvenli güçlendirmeye ölçüsüz katkı sağlayan tarihi şahsiyetsiz. Paraattı sayıatmız ben 20lüyarn el ilgili yauğundaağı tabandı kacalı ye birınızın arkasında ozunda yabroy bir günğe Bilgeci siyasetiniz ile ülke çıkarlarını ilerletme yolundaki özverili ve gayretli emeğinizin sayesinde böyle büyük başarılara ulaştınız. Türkiye'nin bütün dünya yüzündeki bilgeli yeşkinin kumenin todurmaydı. Sızdın başlığınız ben, Türkiye'nin kol yetkizgiyen tabistarı, alemnin her bir tükbirinde moyndalatın boldı. Hmm. Türkiye'nin dünya arenasındaki değeri kimsenin şüphesine yol açmamaktadır. Sizin başkanlığınızda Türkiye'nin ulaşan başarıları dünyanın her ucura köşesinde kabul edilen bir gerçektir. Türkiye'nin alem moyundağın jetsizleri, karkındı damığı, kalkaralı kağımdastıktağı büyük bedelimen zor ekbalı sizden atınız ben tükeli тікелей байланысты түркияның дүние жа қабыл көрен башарылары істікрарлы келішімі ұлысларысы топылылықтаки үксек дәрі ілі бүйік әткесі сізін адыңызла дірек бүгінде еліңіз экономикалық дамуы бойынша әлияның жетекші жиырма мемлекеті қатарында сарапшылардың болжамы бойынша түркияның болашағы жарқын ал дүниежүзіндегі ықпалы арта бермек Bugün de ülkeniz ekonomik gelişim açısından dünyanın önde gelen 20 devlet arasındadır. Uzmanların tahminine göre Türkiye'nin geleceği aydın, dünya arenasındaki etkisi de artacaktır. Sizin köz başlarınız ben, Toğırı büyük Türkiye, yüzünün jana altın devrinde büyük belisterde bağındıra bir etine kamil senin. Sizin liderliğinizle Türkiye yeni altın çağında yüksek hedeflere ulaşacağına inancım tamdır. Biz Türkiye'nin, Kazakistan'ın taülsüzlüğünü tanıgan algı memleket bolganın hiç vakti unutmayız. Bizler Türkiye'nin, Kazakistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk devlet olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu yegemen Kazakiyeli'nin yılanmasında saklaladığın 3-5 tarihi direk. Bu egemen Kazak ülkesinin gelişim sürecinde yazılı kalacak silinmez tarihi bir belgedir. Kürmetli Prezident, Recep Tayyip Erdoğan Mırza, ben sizden Kazak Türk karım katnastarın nıgaytuğa koskan sübeli evliyesinizde öde Joharı bağlayın. Sayın Cumhurbaşkanı, Ekselansları Recep Tayyip Erdoğan Bey, ben sizin Kazak-Türk ilişkilerini geliştirmeye büyük katkılarınızı Yüksek değer vermekteyim. Birleşken arkasında, Kazan'da Türkiye arasında intimahtastık, karkındır damuda. Birleşen güçlerimiz ve gayretimiz sayesinde, Kazakistan ile Türkiye arasındaki işbirliği yoğun bir şekilde gelişmektedir. Sağda ekonomik olarak dağı jetislerimiz muğul, hazır Kazan'da 4.000'a çok Türk kampanyası tabustur, yumuşatır. Ticari ekonomi alanındaki başarılarımız çok. Günümüzde Kazakistan'da 4 bine yakın Türk şirketleri başarılı bir şekilde çalışmaktadır. Medeni kumanditarlık balanslarımız yıldan yıla nıkaya düşüldü. Kültürel insan ilişkilerimiz yıldan yıla gelişmektedir. Kazırgı Tan'da 12.000'den az tam student Türkiye'de bilim aluda. Günümüzde 12 binden fazla Kazakistanlı öğrenci Türkiye'de eğitim almakta. Bülter yelinizde 800 milyonlar çok Kazakistan saparlap geldi. Al bir yıl bu kursetkış kür, 1 milyondan ,000 ası mümkün. Geçtiğimiz yıl ülkenize 800 bine yakın Kazakistan vatandaşı ziyaret etti. Bu yıl ise bu gösterge 1 milyonu aşabilir. Halkaralık sahnadağı ıqpaldı astığımız bir sende. Uluslararası arenadaki etkileşimimiz aktiftir. Bizden yerlerimizden jahandık, turaqtı, damı, jene kaupsızlıktı, kantamasız yetudegi ustamları ortak. Bizim ülkelerimizin global <laughs> ve istikrarlı gelişim ve güvenli sağlama yönündeki tutumlarımız ortaktır. Esresi Türk köy uyumu ayasındaki timli kim, kim ata boytkum geledi. özellikle Türk devletleri teşkilatı çerçevesindeki faydalı adımlarımızın belirtmek bel, bel istiyorum. Solmayan birge, iki yaқты tabağı onu jana sapalı degeğe götürüge tolıq mümkündük var. Bununla beraber ikili işbirliğini katlayıp onu yeni kaliteli düzeye yükseltmeye tüm imkanlara sahibiz. Bugünkü kelis söz kordunları sonun aykın delili. Bugünkü görüşme sonuçları bunun açık ispatıdır. Türkiye ben Türkiye'ye safarımın neticelerine öde rizam. Ben Türkiye'ye ziyaretimin neticelerine razıyım. Kol jetkizilgen mağınızda kelisimdir. Strategiyalık serkiyatımızda yedi arı kuşu ete sözsiz varılan önemli mutabakatlar stratejik partnerliğimizi epey güçlendireceği sözsüzdür. Kazırı tanda, Kazakistan üyesinin moyunda olan mertebesini nağaytı uçun, tengerimde sayısa jürgüzüp, ekonomik olarak ekonomikalık maksat mündetlerdi jüzüge asıruda. Günümüzde Kazakistan kendi kabul edilen mertebesini genişletmeye ilişkin dengeli siyaset yürüterek geniş sosyoekonomik amaç görevlerini hayata geçirmektedir. Neticesinde jaksı dege uyguladı. Ekonomik uyusun turahtı, karkındı. Neticesi de iyi olduğunu diyebiliriz. Ekonomik büyüme istikrarlı ve kalıcı. 2024 yılın kordunusu boyunca jalpı ışkı Öğünüm 5'te 1 payızga özse bir yılı jartı jıldıkta ekonomikamız 6'da 2 uğaydı. 2024 yılının sonuçlarına göre yurt içi milli hasılamız yüzde 5.1 yükselse bu yılki yarım yılda ekonomimiz yüzde 6. 6.2'ye yükseldi. Bir jalpa ışkı önümde 300 milyar dolarga jet kuzudu kuzdebotırmız bu Orta Azya'da en ülken kürsetkiş. Bu yılki yurt içi hasılamızı 300 milyar dolara yükseltmeye hedefliyoruz. Bu Orta Asya'daki en büyük göstergedir. Alğa koygan maksat mündetlerge jeti için Kazakistan kelesi 4 bağıtka basındık bir ude. Önümüzde, önümüze koyduğumuz amaçlara ulaşmak için Kazakistan şu 4 istikamete önem vermektedir. Olar cifralandıru jene jasandı intelektini damıtu, Bunlar dijitalleşme ve yapay zekayı geliştirme. Jene, tık, yetti, nıgaytu, ulaşım ve transit potansiyelini güçlendirme. Tarım alanını yenileştirme. Energetika jene öner kasıp salasında rı infrakurulumduk jobalarda iske kosu. Enerji ve sanayi alanında büyük altyapı projeleri hayata geçirme. O sümündetlerde tabıstır jüzüge asıru üstünde Türkiye'nin ıqpaldaştıkka men beremiz. Bu görevleri başarılı şekilde hayata geçirmek için de Türkiye ile etkileşime özel önem veriyoruz. Kazakistan'daki ışkı ahval turaktı. Biz zan men tatip damasına negizilgen sayısı. Sayasattı, bir sene Türkiye'ye jürgüzüp jatırmız. Kazakistan'daki iç durum istikrarlı. Bizler yasa ve düzen konseptine dayanan siyaseti aktif bir şekilde yürütüyoruz. Siyasi reformları tabusta cüzüge asrodamız. Siyasi reformları başarılı şekilde hayata geçirmekteyiz. Bizden memleketimiz kuştu prezident, ekpaldı parlament, yesep beretin hükümet kaydasını ustanadı. Bizim devletimiz güçlü cumhurbaşkanı, etkili parlamento, rapor veren hükümet kaidesini hayata geçirmektedir. Kazır yerimizde Taza Kazakistan Jalpı Oğultuk Aksiyası karkındı ıskıya asılıp Şimdi ülkemizde Temiz Kazakistan isimli toplumsal kampanya yoğun şekilde hayata geçirilmekte. Bu naukanının manzı teren. Tazalık diyenimiz bu her bir azamattın bolmasın özgürtü, sanasın jangırtu degen söz. Hmm. Bu kampanyanın önemi derindir. Temizlik dediğimiz bu her vatandaşımızın durumunun değiştiğini, zihnini yenileme demek. Yelimiz jasıl, halkımız adal, niyeti taza bolu gerek deyip halkımızga tündürüp aytıp jatırmız. Hmm. Ülkemiz yeşil, halkımız adil, niyetimiz de temiz olması lazım diye halkımıza hep anlatıyoruz. Eşke siyasetimizin tüpkü maksatı adiliyette Kazakistan'da kuru, halk önüne kulak asatın mümlekette kalptastırı. İç siyasetimizin asıl amacı adaletli Kazakistan'ı kurmak, halkın sesine kulak asmak, kulak asacak devleti şekillendirmek. Kazakistan'ın sırtkı siyasatı sarabdal, köp bağıttı jene ten yerimdi. Kazakistan'ın dış politikası ölçülü, çok vektörlü ve dengeli. Diplomatiyamızda Türkiye'nin oranı öte mağazdı. Yerekşe de bir ayıtuğa buladı. Türkiye'nin yeri çok önemli, özel diyebiliriz. Biz birikken oltar uyumunu reformalağıda koldayımız. O mesele boyunca Türkiye'nin maksat müdürlerimiz, müdürlerimiz ortak deyip sanayımız. Bizler Birleşmiş Milletler Örgütü'nün reform, reformlaşmasını desteklemekteyiz. Bu konuda Türkiye ile maksat ve çıkarlarımız ortaktır diyebiliriz. Ostusta men Türkiye'nin Resiye men Ukrayna arasındağı janjaldı reddiye ösündegi danekerlik rölün yerişe atap ötküm geledi. Bu Biz Prezident Mırza, sizden arkanızda bolıp jatkan ürdüstü, Juar bağlayımız, және iyi қадамдарыңызды қолдаймыз. Бұл Bu anlamda Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasındaki çatışmalara düzenleme, arabulucuk rolünü özel önem e, özel önemini belirtmek istiyoruz. Değerli. Sözün sonunda Kazak Türk Birliği miyin dostuğunu nagaibirsin diye келеді ve sözümün sonunda dostluğumuz ve kardeşliğimiz güçlensin. Bağırılaştığımız müengib olsun. Kardeşliğimiz ebedi olsun. Başınıza amandık, bak bereketliyim. Hepinize iyilik, mutluluk ve bereket diliyorum. Efendim bizler de Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokay'a ve Kameralarımız 5 Kameralarımız Beştepe'deydi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'e ve devlet neşanı tevcih etti ve hemen ardından Kasım iki liderin hitabını getirdik canlı yayına ekranlarımıza.